Ruhumuza yeniden dans ettiriyor şarkısıyla. Dur bakayım orada mı? Sen baya bela belasın, bela bela <laughs> belasın. <laughs> Handeciğim hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım.
<laughs> Günaydın güzelim benim.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Herkese sevgiler, selamlar.
Ya çok mutlu oldum, çok özlemişim senin sesini de.
Ben de seni, emin ol ki gerçekten işimizi yapmayı özledim açıkçası.
Şimdi değil mi, değil mi ya, en güzel, bak çok güzel bir şey söyledim.
<laughs>
Bu zor günlerde aslında biraz da hani cesaret de istiyor ama sizler çok önemlisiniz ki bizi coşturacak, değil mi? Ruhumuzu yeniden dans ettirecek, bizleri gülümsetecek büyük bir misyonu var aslında sanatçıların.
Kesinlikle enerji kaynağıyız. Yani bu büyük bir enerji kaynağıyız ve kesinlikle bu bağ benim 20 yıldır dinleyicimle aramda var. O yüzden sürekli bir şeyler üretmek zorunda hissediyorum kendimi.
Maşallah.
Böyle bir sorumluluğum, böyle bir görevim olduğunun farkındayım. Aynı zamanda zaten büyük bir keyifle yapıyorum.
Değil mi?
Aslında gönül isterdi ki 20. yıl albümün full bütün albümü çıksın, herkes bütün şarkıları dinlesin ama şu anda gündem o kadar çok bizi durdurdu ki albümün de tabii mixleri falan birazcık uzadı.
Hı hı. Doğru. Hı hı. Tabii.
Ama o sırada ben pencereyi çıkardım, sonra belayı çıkardım. Boş bırakmak istemedim dinleyiciye, farklı tarzda şarkılar sunmak istedim.
Çok iyi yaptın.
Şu an zaten Bela herkes için çok keyifli bir şarkı olmaya başladı. Sarmaya başladı herkesi.
Çünkü ihtiyacımız var.
Çok hoşumuza gidiyor bizim de.
Değil mi? Dans etmeye ihtiyacımız var. Mutlu olmaya ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Handeciğim, canım benim.
Ben öyle düşünüyorum.
Yalnız sözlere de bayıldım bak. Nasıl bir kim yazmış, kim yazmış bu sözleri?
Berk Sancım tabii ki.
Berksancığım ya. Canım benim. Çok güzel de bir enerjiniz var aslında. Birlikte müzikal anlamda baktığımda.
Kesinlikle. Hem zaten yani dostluğumuz da öyle. Birlikteyken çok eğleniyoruz.
Hı hı.
Çok güzel hayaller kuruyoruz. Hayallerimizi şarkılarda anlatma şansına erişiyorum ben. Çünkü Berksan gerçekten söz yazmıyor aslında.
Hı hı.
Yani söz yazmak biraz daha soft kalır söylediği şeyin içinde.
Evet.
Şarkıyla bir anda o şarkının melodisinin hikayesini gerçekten hissediyor. Ve çok da böyle dozunda anlatıyor her şeyi, tadında anlatıyor.
Hı hı. Evet, evet.
Kesinlikle kalitesi çok güzel oluyor anlatırken. Sanki ben yaşamışım bunu, anlattığın şeyi ben anlatmışım gibi hissediyorum diyorum ona yazarken.
Değil mi? Onun içerisinde, o şarkının içine girebiliyorsun.
Gerçekten öyle yazıyor. Ve Misha da bu albümde gerçekten benim için çok sürpriz oldu.
Şimdi onu diyecektim. Ya ya. Ha.
Prodüktörü oldu albümün.
Ama müzikte de değil mi? Müzikte de beraber mi yaptılar Berksan'la?
Müzikte beraber yaptılar. Düzenleme de zaten Misha'ya ait.
Hı hı.
O da yepyeni bir enerji.
Kesinlikle.
Yeni soundlar, yeni fikirlerle bana bu albüme çok güzel işler yaptı gerçekten. Her parçanın fikri, sound'u bambaşka. Aynı kişi yaptı diyemezsiniz yani. O kadar farklı şeyler ürettik ki bir arada.
Evet, evet.
Benim için de sürpriz oldu çünkü 20. yılda emin ol ki yine her zamanki gibi yeni arayışlardaydım. Yeni bir şey yapmak istiyordum.
Hı hı, hı hı.
O yeniliği yakaladığımızı düşünüyorum, o tazeliği bir arada. Tabii daha çok çok güzel şarkılar var albümde.
Hı hı. Merak ediyoruz, merak ediyoruz.
İnanılmaz ve başka tabii bestecilerin ve söz yazarlarının ve yani sizlerin herkesin bildiği değerli şarkıcı arkadaşlarımın da besteleri var.
Hı hı. Sürpriz.
Biraz onlardan da bahsedeyim istersen.
Hı hı. Aa tabii ki çok ben acaba dedim söyler misin söylemez misin? Bir de Hande'cim artık <laughs>
Tabii söylüyorum artık çünkü duyurdum artık her şeyi. Heyecanı veriyorum.
hı hı.
Yakında da zaten albüm de gelecek.
Kim var?
Mabel Matiz'e ait bir şarkımız var.
Oo, güzel.
Evet. Çok güzel bir şarkı. Yağmur Olsam diye bir slow. Onun da düzenlemesini Mişa yaptı.
Hı hı.
Çok güzel bir parça. Kalben'in parçası var. Kalben'i biliyorsun, çok özgün, çok tatlı bir kız.
Kalben. Oo evet, evet.
Onu da çok seviyorum.
Evet.
Onun da düzenlemesini Genco Arı yaptı. Fikri Karayel var.
Harika bir ekip ya. Muazzam, muazzam.
Evet, yani bütün evet enerjisini beğendiğim, hayran olduğum kişilerle çalışma fırsatım oldu gerçekten.
Fikricim.
Onun da düzenlemesi Deep Rice'a ait.
Güzel.
Ve yine Devrim Karaoğlu'yla Mete Özgencil var tabii. Onlar her zaman hayatımdalar.
Mete'ye de selamlar, Devrim'e de.
Evet, her zaman hayatıma kalite katmaya devam ediyorlar. Ve yine Berksan, Mişa olmak üzere böyle yeni nesil, yeni enerjiler, eski enerjiler birleştik ve böyle bir güç oluştu.
Heh, şimdi onu diyecektim. Evet, evet.
Çok şanslıyım, çok güzel bir proje oldu gerçekten. Hikayeleri, albümdeki şarkıların hikayeleri hepsi birbirinden çok farklı.
Hı hı.
Hiç duyulmamış hikayeler. O yüzden çok heyecanlıyız. Çok hevesle bekliyorum. Bakalım albüm bitecek, ne zaman çıkacak, o süreçteyiz şu anda.
Hadi hayırlısı. Her şeyin bir vakti var Hande'cim, biliyorsun.
Evet.
Yani sen bak bu pandemi sürecinde bile bu şarkıyı da böyle kaç gündür çaldığımızdan beri bizi coşturdun. Stüdyoda hep oynuyoruz, dans ediyoruz. Ben klibi izleyemedim tabii ki. Çok merak ediyorum. Eminim ki çok farklı bir klip oldu. Klip nasıl?
Klip şöyle bir şey oldu. Altın Kelebek'te ödül aldım.
Aa evet, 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 evet.
Orada, evet, orada performans yaptık parçayı.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Hı hı, hı hı.
Dansçı arkadaşımla birlikte.
Hı hı.
Şu anda başka bir video klip çekmedik.
Hı hı.
O enerjiyle, o keyfi, onu sunduk.
Aa güzel.
Daha samimi, daha hoş bir görseldi.
Hı hı.
Video klip düşünüyoruz çekmeyi ama işte birazcık daha zaman geçsin, şarkıyı herkes ısınsın diye bekliyorum.
Hı hı.
Onu da önümüzdeki günlerde çekeceğiz.
Ve sonra da zaten artık albüm gelecek.
Yavaş yavaş değil mi albümü?
Evet, evet.
Şey
2020'de kendime fırsat bulursam <laughs> albümü müsait bir günde çıkarmak istiyorum.
<laughs> 2000 <laughs> Ya şöyle diyorum, acele etmeye de hiç gerek yok diyorum. Gerçekten zor bir yıl biliyorsun 2020, ama o zorluğun içindeki kolaylıklar, o zorluğun içindeki şansları, fırsatları da eminim ki sen de yakalamışsındır, yaşıyorsundur kendi hayatında.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle.
Aslında çok güzel böyle senin bu spiritüel tarafın da var biliyorum.
Kesinlikle.
İnsanlara olan bakış açını çok seviyorum. Hayata olan bakış açını çok seviyorum. Kalbi çok güzeldir Hande Yener'in.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bunu buradan böyle net, böyle açık açık söyleyebilirim. O yüzden de her gün değil mi değişiyoruz, gelişiyoruz Hande'cim, dönüşüyoruz hep beraber. Aslında bu işte şarkılara da yansıyor.
Evet.
Yaptığımız işe de yansıyor, duruşumuza da yansıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben o yüzden o çizgini çok seviyorum. En baştan beri senin takipçinim, biliyorsun ki aynı sektördeyiz, beraberiz.
Çok teşekkür ederim.
Artık çünkü senin çocuğun, evladın bize emanet. O bayrağı aldık, biz taşıyoruz şimdi Hande. Ama bir dakika dur, bir daha söyleyeceğim. Çok bayıldım ya. Sen baya bela belasın. Hadi bela bela belasın.
Bela bela, bela bela, bela bela, fena fena, fena fena, ye, ye.
Sın. Hey, işte budur. Sana bir şey söyleyeyim mi Hande? Yurt dışında bu şarkıyı çalacaklar, ben söyleyeyim sana. Bak çalacaklar, şarkını çalacaklar, müziğini falan.
Yani olabilir aslında, evet.
Diyeceksin ki abi gruplarda işte bir yerlerde bu bizim şarkımız falan deyip böyle. Yani birazcık aşıracaklarmış gibi geldi. Öyle bir şey hissettim.
Olabilir çünkü internasyonel bir melodisi var gerçekten.
Hı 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 hı.
Çünkü Misha zaten yurt dışı doğumlu ve çok fazla Türkçe müzik düşünerek müzik yapmıyor.
Evet. Hı hı.
Hatta hiç öyle yapmıyor diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden birazcık da böyle bir havası da var bence. Neden olmasın, olabilir ama olsun yani, yaparlarsa yapsınlar.
Neden olmasın değil mi? Güzel. Yapsın.
Hiç fark etmez bizim için.
<laughs> Şimdi onu diyecektim. En güzeli olur bence.
Evet.
En iyisi olur diyorum. Canım Hande'm, seni çok seviyorum. Yolun açık olsun.
Ben de seni çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Güzelim benim.
Dinleyen herkese sevgilerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Seni bekliyorlar.
Mutlu yayınlar diliyorum.
Seni bekliyorlardı.
Güzel.
Bak dinleyicilerimiz sana selamlar gönderiyorlar. Çok sevenlerin de var.
Ben de herkese çok selam söylüyorum.
Türkiye'nin dört bir yanında, Türkiye'nin dört bir yanında Hande Yener fanları da zaten şu an sabahtan itibaren bana yazmaya başladılar.
Sağ olsunlar. Onlar benim canım.
Sosyal medyada görüp.
Çok teşekkür ediyorum hepsine.
Canım benim, canım benim.
Hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. En kısa zamanda albümle birlikte geliyorum. Radyoya geliyorum.
Bekliyoruz, bekliyoruz. Ama lütfen kendine dikkat et. Sağlığımıza dikkat ediyoruz.
Sağ ol. Sen de öyle.
Dikkatli oluyoruz her şekilde, aynı şekilde.
Sen de öyle.
Seni o güzel yanaklarından öpüyorum. Görüşmek üzere Hande'ciğim.
Ben de seni öpüyorum canımsın.
Canım benim, canım benim.
Çok çok öpüyorum. Hoşça kal.
Çok teşekkürler.
Bay bay.
Bay bay. Aklım o